Merak ediyorum. Ya dün Cumhuriyet Gazetesi, bu da ayrı bir, yani biraz önce dikkatimizden kaçtı. Belki biraz önce vermiş olsaydık daha da isabetli olurdu. Dün acı ve gözyaşı diyor birinci sayfasındaki haberde Cumhuriyet Gazetesi. İran-İsrail arasındaki çatışmaya, savaşa şöyle bir resim altıyla yorum getiriyor. İran'ın İsrail'e düzenlediği füze saldırısında yaşamını yitiren 4 kişi Tamra'da toprağa verildi. İran'ın İsrail'e düzenlediği.
İsrail'e saldırısı.
Ne diyor arkadaşlar? İran'da rejim değişecek. Yani İran bitti, kuvvet komutanları gitti, Genelkurmay Başkanı gitti. Hatta Genelkurmay Başkanı yerine ikinci bir Genelkurmay Başkanı getirildi. O da 2 gün dayanabildi diye dalga geçiyor Cumhuriyet Gazetesi. Dün. Bugün de devam ediyor. Bugün de yani İran'da kimse ölmüyor. İsrail'in saldırısı maldırısı yok. İran durmadan İsrail'e saldırıyor. Hem de nereye saldırıyor? Sivillere dercesine. Arkadaşlar dünkünü verdiler. Acı ve gözyaşı, onu okudum. Şimdi bugünkünü versinler arkadaşlarımız. Bugünkü tansiyon düşmedi başlığının altındaki bir resim ve resim altı İsrailliler İran'ın füze saldırısı korkusuyla Tel Aviv'de hafif raylı sistem istasyonunda geceyi geçiriyor. Ve vicdansızlar.
Bence Şalom'la kıyaslamak lazım. Acaba Şalom bu kadarını yapıyor mu? Türkiye'de çıkan gazete.
Yani çocukları koymuşlar. Evet, çocuklar da etkileniyor. Biz demiyoruz ki hiç İsrail'deki hiçbir çocuk bu savaştan etkilenmez demiyoruz. Ama esas etkilen Mossad'ın karargahı vuruluyor. Gökdelenler, borsalar vuruluyor. İstihbarat birimleri vuruluyor. Ama neyi gösteriyor? Ya acındırıyor İsrailliler. İsrailler İran'ın füze saldırısı.
Mağdur gösteriyor. Belki de yarın daha büyük yapacağı katliamlara bunları gerekçe gösterecekler.
Mağdur gerekçe gösterecekler. Ama tekrar tekrar söylüyoruz.
Bilerek yapıyor yani. Not düşüyor.
İlk saldırı İsrail tarafından başlatılmıştır. Bu ahlaksızlar durmadan efendim Hamas 7 Ekim'de başlatmasaydı bunların hiçbiri olmazdı diyor bu ahlaksızlar. Sanki 7 Ekim'den önce İsrail hiçbir Gazze'liyi öldürmemiş, her şey süt limanmış ama 7 Ekim'de Hamas bir eylem yapmış, ondan sonra her şey değişmiş gibi bir algı oluşturuyorlar. Buyurun, İsrail İran'ı saldırdı. Şimdi İran misillemede bulunuyor. Misillemede bulunurken Cumhuriyet Gazetesi İsrail'den yana tavır alarak İsrailliler İran'ın füze saldırısı korkusuyla Tel Aviv'de hafif raylı sistem istasyonunda geceyi geçiriyor diyerekten çocukların resimlerini basıyorlar. Gazze'li çocuklar Hastanede ölen çocuklar, çadırda yakılarak öldürülen çocuklar.
Ya un geçirmediğin için, makarna geçirmediğin için, su, süt geçirmediğin için, ilaç geçirmediğin için sağlıksızlıktan ya da açlıktan öldürülen çocuklar. Aç bırakılarak öldürülen çocuklar.
Ve hep söylenir, eleştirilir. Ya yönetenler, yönetenlerin çocukları, onlar tabaka, üst tabakadır. Gariban insanların <clears throat> çocukları hep ölür savaşlarda derler. İran'ın bu misillemesinde çocukların resimlerini gösterenler acaba bir defa Gazze'nin lideri olan Haniye'nin torunlarının fotoğraflarını basabildiler mi acaba?
Torunları gitti adamın ya. Sağken gördü, çocukları gitti.